Merhabalar sevgili Akrep Burcu dostlarım, hoş geldiniz. Bugün kahve falı bakalım mı sizin için? Kahve falı bekleyen dostlarım, sevgili abonelerim ve beni ilk defa izleyen arkadaşlarım, hepiniz hoş geldiniz. Kanalıma henüz abone değilseniz abone olabilirsiniz. Videolarımı beğeniyorsanız beğen tuşuna basarak beni destekleyebilirsiniz arkadaşlar. Evet, Güneş burcunuz, yükselen burcunuz, ay burcunuz akrep olabilir. Her durumda da bu fal sizinle uyumlanacaktır. Niyetinizi tutabilirsiniz arkadaşlar. Dileğinizi tutun. Ben de hemen fincanımı açmak istiyorum. Şöyle sizler için sevgili Akrep Burcum. Evet, şöyle bir bakalım. Şimdi şöyle sizlere de göstermek istiyorum fincanınızın içini arkadaşlar. Şurada birisi var, görüyor musunuz? Fincanın en dibinde. Şöyle bakın. Sizi rakip gören birisi. Sizi böyle rakip görüyor. Ve sizinle bir yarış halinde herhangi bir konuda ve kıskançlık halinde ve yarış halinde bu kişinin yenilgisini görüyorsunuz şu anda. Her ne konu olursa olsun sizinle böyle bir rekabet yarış halinde olan kişi yenilecek arkadaşlar. Zafer sizin olacak, siz kazanacaksınız, siz sevineceksiniz. Bu ara biraz hayallere dalıyorsunuz, biraz böyle duygusal da süreçler geçiriyorsunuz. Ama şöyle söyleyeyim, yani o hayalleriniz de hani gerçekleşmeyecek şeyler değil. Gerçekleşme ihtimali olan durumlarla ilgili aslında. Ve bunun için diyorsunuz ki ben işte şu kişiyle görüşmem lazım, şurada şu adımı atmam lazım gibi kendiniz bir şeyleri planlıyorsunuz. Sadece hayalde bırakmayacaksınız. Yani işleriniz, kariyeriniz, eğitiminiz ile ilgili özellikle çok güzel başlangıçlar yapabilirsiniz. Ben bu ara hali hazırda çalışan Akrep Burcu dostlarım için biraz böyle ortalığı karıştıran birisiyle sanki bir uğraşıyorsunuz gibi gördüm. Yani daha doğrusu o sizinle uğraşırken mecburen siz de enerjinizi o tarafa çevirmiş durumdasınız. Arkadaşlar bile bile yapılıyor bazı şeyler. Bir mobbing hissediyor olabilirsiniz işinizle ilgili ve bu kişi iki yüzlü davranıyor. Hem size gülüyor, hem yüzünüze gülüyor, hem arkanızdan da işler çeviriyor. Ve bir kişi, iş yerinizde bir kişi, bu kişi mevki sahibi birisi olabilir, patronunuz olabilir ya da işte önemli bir konumda birisi olabilir. Sizinle ilgili bir türlü karar veremiyor bu yüzden. Yani Olumlu ya da olumsuz bir karara varamıyor. Çünkü buradaki söylediğim bu kıskanç kişi bayağı bir ortalığı karıştırıyor. Olayları farklı anlatıyor ve sizin üzerinizde de bir baskı yapmaya çalışıyor. Sırf bu yüzden korkular, kaygılar olmuş. Özellikle iş hayatınız, kariyer hayatınız, işte eğitim hayatınız, bunlarla ilgili bir korku, kaygı olmuş içinizde. Kişilerle ilgili, çevrenizdeki, etrafınızdaki kişilerle ilgili, yani nasıl davransam, ne yapsam diye bayağı bir düşünüyorsunuz. Bir türlü bir orta yolu bulamamışsınız. Çünkü arkadaşlar biraz da şanssız sanki bu konuda görünüyorsunuz. Daha doğrusu bu zamana kadar iş arkadaşlıkları konusunda şanssızlıklar olmuş. Şanssızlık da demeyeyim de sanki böyle bir kıskanan, çekemeyen insanlar hep olmuş yani. Bunun da farkındasınız. Biraz bu ara kaygınız var, korkunuz var işle ilgili, acaba bir sıkıntı olur mu diye, ama bakın ferahlığa çıkıyorsunuz. Hiçbir sıkıntı olmuyor. Zaten ilk başta söyledim, dedim ki sizi rakip olarak gören bir kişiyi yenilgiye uğratacaksınız. Bu kişiye de yorumlanabilir. Şimdi biraz da düşüncelisiniz. Aklınızda birisi var. Aklınızdaki kişiyi düşünüyorsunuz ama yani aklınızdaki kişiyle ilgili de onu çok gözünüzde büyütüyorsunuz. Olduğundan fazla değer yüklüyorsunuz. Olduğundan fazla görüyorsunuz onu. Oysa ki onun da eksikliği var. Oysa ki onun da yanlışları var arkadaşlar. Çok fazla değer biçmişsiniz ve gözünüzde büyütmüşsünüz. Egosunu da yükseltmişsiniz. Siz aklınızdaki insanın eşiniz olabilir, sevgiliniz olabilir, sevdiğiniz olabilir. Ama belli ki bayağı bir egosu yükselmiş. Şimdi onunla ilgili arkadaşlar egosunu yükselttiğiniz gibi egosunu artık böyle biraz aşağı çekmeye de karar vermişsiniz. Bunu çünkü gerek duyuyorsunuz. Çünkü size karşı davranışları ve tutumu değişmiş durumda. Bunun bir an önce toparlanması için açıkçası bir düzenleme yapmak istiyorsunuz. Şimdi maddi konularınızla ilgili biraz geçmişe dönük pişmanlıklarınızı gördüm. Maddi kayıplar var. Sizden sebep olmayan, sizin ailenizden birilerinden kaynaklı olabilir. Maddi bir geriye gitme olmuş. Ya da işte belki birine inandınız, işte bir ortaklık yaptınız, bir iş girişiminde bulundunuz, bir yatırım yaptınız. Yani bir şeylere adım atıp daha sonra işte maddi kayıp yaşamış olabilirsiniz. Çok düşünüyorsunuz bunları. Ama şöyle söyleyeyim. Özellikle 7. aydan itibaren arkadaşlar maddi olarak bayağı bir Düzelmeler olacak. Hatta kaybettiklerinizi yerine bile koyabilirsiniz. Çok hızlı yükselişler yapabilirsiniz. Çok dikkat çekebilir bu durum. Ama gerçekten hak ediyorsunuz. Çünkü emekleriniz, çok emek vermişsiniz ve emeklerinizin ya karşılığını alamadınız ya da maddi olarak bir kayıp yaşadınız arkadaşlar. Fakat artık değişiyor ve yenilenme zamanı, maddi olarak da artık kazançlar yapma zamanı. Evet, şöyle tabağımıza da bakalım mı? Sevgili Akrep Burcu'm, dilekler tutulsun. Sizler dileklerinize odaklanın arkadaşlar. Çok laflar, sözler var. Çok böyle konuşulanlar var ama sizin dileğiniz oluyor. Olmaz diyenlerin de yüz ifadesini şöyle bir göreceksiniz. Zaten dileğiniz gerçekleştikten sonra. Zaten böyle bir olmazcılar vardır arkadaşlar. O olmaz, bu olmaz. Sürekli böyle bir negatif konuşan insanlar etrafınızda var. Ama siz o olmaz diyenlerin yüzlerine böyle bakıyorsunuz. Adeta dileğiniz olduktan sonra. İki kişiyi çok düşünüyorsunuz. İki kişi, ailenizden iki kişi, kan bağınız olan iki kişi, çok sevdiğiniz iki kişi olabilir. Hani nasıl, iyiler mi, iyi olacaklar mı, sıkıntıları düzelecek mi, belki araları düzelecek mi, onları düşünüyorsunuz. Düzelecek, merak etmeyin. İki kişiden güzel haber alacaksınız. Bu kişiler arkadaşlar olabilir, kardeşler olabilir, eşler olabilir. Yani sizin için özellikle aklınızda bulunan iki kişiden bahsediyorum dostlarım. Bu arada sizin geçmişle ilgili kapattığınız bir konu, artık unutmaya çalıştığınız bir insan sanki kendi unutulduğunu hissedermiş gibi böyle bir arama yapacak. Yani siz tam böyle aklınızdan çıkarırken onu arkadaşlar, çok enteresan bir şey olacak. Ya da alışıyorsunuz yokluğuna ya da güçleniyorsunuz artık. İşte daha güçlüyüm, daha iyiyim derken birden bir telefonla sizi bir şaşırtabilir yani. Hatta ciddi manada böyle afallayabilirsiniz. Çünkü hiç beklemediğiniz bir şey bu. Bayağı şaşıracaksınız. Duygusal bir konuşma yapılacak gibi görünüyor. Çok sizi kararsızlıklara sürüklüyor onun tutumları ve yaptıkları. Ama yine de arkadaşlar böyle tekrar tekrar şanslar da verebilirsiniz gibi gördüm. Hayırlısı olsun. Bu arada çok acele, hani böyle birden hızlı hızlı bir şeyler yapmak gerekiyor diyor arkadaşlar. Böyle iki kişi siz birlikte bir iş mi yapacaksınız? İki kişi bir şeyler, böyle bir çalışma mı yapacaksınız? İş mi yapacaksınız? Öyle bir durumla ilgili acele alelacele adım atacaksınız. İyi de olacak. Sizin bu ara yapacaklarınız da ve Açıkçası başlangıçlarınızda güzellikler de görünüyor akrepler olarak. Evet, teşekkürler beni izlediğiniz için sevgili dostlarım. Kanalıma henüz abone değilseniz abone olabilirsiniz. Videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basarak beni destekleyebilirsiniz. Instagram hesabım Yıldız ile Falname. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşçakalın.